Babacım, arabacıya gidelim mi?
Gidelim.
Tamam. YouTube kanalını görüyor musunuz? Lütfen YouTube kanalına abone olun. Bildirim açın, beğenin. Bunları yaptıysan kralsın. Belediyeyi ben de açtırttım. Yolları da ben de genişlettirdim. İlk önceki güvenlikçiye bakalım. Merhaba güvenlikçi golem, nasılsın?
Merhaba, iyiyim.
Ben deyim de arabacıya gelmiştim. Girebilir miyim?
Tamam gir.
Merhaba arabacı abi, nasılsın?
İyiyim, ne istiyorsun?
Ben araba istiyorum. Araba yok ama niye at? Nerede at? Neden at var?
Arabaların hepsini sattım. Artık at işine girdim. At satıyorum.
At mı? Oo, at çok iyiymiş ya. Peki at kaç altın vereyim?
Araba yerine sana at vereyim. elli bin lira ver götür.
Tam elli bin lira mı vereyim? altmış dört tane altı küçüsü var. Bunlar olur mu?
Altın olmaz.
He.
elli bin lira diyorum sana.
elli bin lira mı?
Kapat şunu.
elli bin lira mı vereyim? Aa, tam hemen arabayı yapayım. Tamam, yaptım. Şimdi bu arabayı alabilir miyim?
Ata bin ve git.
Tamam. Atımızı sürüyorum. Şimdi bir yere gezebilirim. Merhaba başkanım, araba aldım he.
Oğlum neresi araba bu? Bu at lan.
Nereden biliyorsun? Neyse. Babama göstereceğim. Babam da çok mutlu olabilir. Baba, arabacıya gittim. Ee, şey, ee, at aldım ya.
Oğlum hani araba alacaktın, gitmiş at almışsın.
Nasıl bir at ya? Nereden biliyorsun?
Neyse hadi at da iyidir, bir şey olmaz.
Ne yapayım arkadaşlar?
En azından benzin parası yok.
Ne yapayım? Nasıl benzin parası yok ya? Ne yapacağız ya? Benzinciye gidebilirim ama ben şimdi benzinciye gitsem şimdi gidebilir miyim, gitmeyeyim mi? Lütfen YouTube'da yorum
Benzincide ne işin var? Samancıya gideceksin.
yorumlara yaz. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Yorumlara yaz. Hadi bekliyorum. Git ve gitme yazın. Hadi bekliyorum. Herkes dedi ki git dedi. Merhaba benzinci abi, nasılsın?
Oğlum sen rahatsız mısın lan?
Yok.
Atla benzinciye mi gelir? Defol gözüm gör.
Ya hayır ya.
Defol!
Hayır, bunu benzin dolduracağım.
Defol diyorum, yoksa ateş edeceğim.
Ver ver.
Güvenlik yakalayın.
Ne yapacağız ya, ne yapacağız? Neyse. Üf üf. Ne yapalım arkadaşlar, ne yapalım? Videomuzu bitireyim. Evet arkadaşlar, bu kadar da video bitmiştir. Araba değil atımızı attık. Lütfen YouTube kanalına abone olmayı, video beğeni. Bay bay.